Merhaba, son bir süredir yaptığım kozmetik alışverişini göstereceğim bugün size. Beauty Joint ve Colour Pop'tan yaptım alışverişimi. Ne zaman aldım, elime ne zaman ulaştı, ne kadar sürede teslim aldım, bu detaylardan da bahsedeceğim. Hepsini şöyle Colourpop'un kutusuna doldurdum. Sırayla başlayacağım. Önce Beauty Joint'tan başlıyorum. Beauty Joint'tan şöyle beş parçalık minik bir alışverişim oldu. L A Pro Concealer'lar tabii ki o kadar meşhur oldular ki ben de almasam olmazdı, çok merak ediyordum. Ben göz altlarımı kapatmak için, yani hem kapatıcı hem aydınlatıcı gibi kullanmak için bir porselen rengini aldım. Bir de kontür yapabilmek için medium beige rengini aldım. E, renk konusunda tamamen internetteki görsellere güvendim açıkçası. Çok araştırdım. Bunun uygun olacağını düşünüyorum. E, porseleni denedim göz altlarımda. İnanılmaz aydınlık duruyor. Ve ben video çekmeye başlayınca tadilat başlıyor. Çünkü göbeğimiz bir kesildi. Göz altlarımı kapatmak için porseleni denedim. Gerçekten hem çok aydınlık bir bitişi var hem de çok örtücü. Kapatıcılığı kesinlikle orta ve yukarıya doğru arttırılabilir. Çok çok başarılı ürünler. Kontür için henüz denemedim ama. Evet, alışverişimin hüsranla sonuçlanan parçası N Y X'in bu otomatik kaş kalemi. Ben yine görsellerden aratarak taupe rengini seçtim. Daha böyle boz ve soğuk bir tonu olur diye düşünüyordum ama inanılmaz sıcak alt tonlu. Anastasia Beverly Hills'in kaş kalemlerine benzediği için aslında çok heveslenmiştim. Ama taupe rengi inanılmaz kızıl durdu kaşlarımda ve çok sıcak alt tonlu. Hiçbir şekilde uymadı. Sadece bir kere denedim ve kenara kaldırıyorum. Eğer çevremde uyan, bu renge uyan bir arkadaşım olursa ona hediye etmek durumundayım. Ve yine Beauty Joint'ten Elf'in bu makyaj sabitleme spreyini aldım. Bunu da çok merak ediyordum. Aslında makyaj sabitlemek için değil ama o pudra görüntüyü almak için, makyajı daha doğallaştırmak için kullandığım spreyler var. Ama ben tam böyle tutması için, sabitlemesi için bir sprey istiyordum. O yüzden Elf'inkini aldım. Bunu birkaç kez kullandım ve çok memnun kaldım gerçekten. Ee, uyguladıktan hemen sonra böyle parlak bir bitiş sağlıyor yüzde. Matlaştırmıyor hiçbir şekilde ama makyajı gerçekten saatlerce sabit tutuyor. Kokusu da böyle çok fresh, çok tatlı, çok güzel bir kokusu var. O yüzden onu çok beğendim. Ve belki bir buçuk seneyi geçmiştir N Y X'in taupe allığını kullanıyordum ben. Bunu kontür için kullanıyordum. Bir tanesini bitirdim. Aslında Beauty Joint'e girmemin sebebi buydu. Yani her şey bununla başladı. Elimdeki bittikten sonra tekrar almak istedim. Çünkü bu şimdiye kadar kullandığım en başarılı kontür pudrası. Şimdiye kadar hiç bunun kadar soğuk, bunun kadar gri içerikli ama doğal duran bir kontür pudrası görmedim. Ee, yeniden bunu almak için girdim siteye ama girmişken böyle birkaç parça birden topladım. Şimdi hemen maillerimden kontrol edeceğim. Ben siparişi ne zaman verdim, elime ne zaman ulaştı, tam tarihleri söyleyeceğim.
Ben on bir Ocak'ta siparişimi vermişim. on iki Ocak'ta da kargolanmış ve yirmi beş Ocak'ta kargom elime ulaştı. Yani aslında çok kısa bir sürede gayet hızlı bir şekilde siparişim elime ulaştı. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani gümrükte de kargoda da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii bu işler garanti olmuyor. Yani ben daha önce de Beauty Joint'ten birkaç sipariş verdim. Şöyle maşallah diyeyim. Hepsi sorunsuz bir şekilde geldi elime. Ama yani takılanlar olduğunu da duydum. Kargosu takılanlar olduğunu da duydum. O yüzden garantisi yok, bir şey vaat edemiyorum ama benim siparişlerim sorunsuz geliyor. Bu arada ürünlerin fiyatlarından bahsetmiyorum ama aşağıdaki açıklamalar kutusuna hangi ürünü aldığımı yanına da fiyatını mutlaka yazacağım. Ee, dediğim gibi kendi sitelerinden alışveriş yaptım. Şimdi başlıyorum Colour Pop alışverişime. Ben bunlardan bazılarını daha önce açtım tabii ki. Bir hevesle inceledim ama bazılarını ellemedim. Videoya da biraz heyecan kalsın istedim. Şöyle hemen hepsini kutularından çıkartıyorum ve başlıyorum. Hala o saçma kutusuyla saklama alışkanlığımın devam ettiğinin bir kanıtı bence bu an. Ama söz veriyorum, bu videoyu kapattıktan sonra bu kutuların hepsini çöpe atıyorum. Kırılmadı. Kırılmadı. Colour Pop alışverişimde altı tane bu ultra mat rujlardan var. altı tane far var. Bir allık, bir highlighter ve bir tane de lippie stix var. Şimdi başlıyorum. Önce bu lippie sticks'ten başlayayım. Bu benim çok sevdiğim bir YouTuber'ın bu markayla birlikte çıkardığı bir ürün. Kathleen Lights, belki izliyorsunuzdur. Ee, onu da görüp çok beğenmiştim. Bu zaten aklımda vardı. Sonradan bu ultra mat rujlarının da böyle namı bir duyulmaya başladı. Onunla beraber bunun da siparişini verdim. Hemen şöyle tek tek swatchlayayım ben. Onda daha koyu duruyordu aslında dudaklarında ama benim dudaklarım daha pembe olduğu için herhalde daha böyle canlı bir renkmiş gibi duruyor ama asıl rengi bu şekilde. Bu arada ismi Lumiere. Muhtemelen böyle okunmuyor çünkü Fransızca ama ben olduğu gibi söylüyorum, Lumiere. Ve ultra mat rujlarım şu şekilde. Şöyle göstersem daha doğru olacak. Evet. Böyle bakınca bir an hepsi birbirine benziyormuş gibi geldi ama değiller, çok farklılar. Hemen başlıyorum. Önce Trap'le başlıyorum. Şöyle aşağıya doğru gidiyorum. Bu Trap. İnanılmaz rujlar gerçekten bunlar. Şu an dudağımda da Bumble var. İnanılmaz kalıcılar. Gerçekten hayatımda kullandığım en kalıcı ve dudağı en az kurutan, hatta neredeyse hiç kurutmayan çok rahat rujlar gerçekten bunlar. Devam ediyorum.
Üçüncü rengin adı Midi. Kapağından aktı. Tamam, ben de bunu kullanırım o zaman. Oldukça akışkanlar ama çok çabuk matlaşıyorlar. Ve bir daha asla çıkmıyorlar. Asla. Evet, şöyle parmağımla sürdüm bunu. Şuradaki Solow. İçlerinde en beğendiğim renklerden bir tanesi oldu. Çok koyu bir renk bu. Şurada Tulle. Bu zaten benim en sevdiğim tonlardan bir tanesi. Bunu bayılarak kullanacağım belli. Şu anda da dudağımda... Ya yapma bunu. Şu anda da dudağımda olan Bumble. Uzun zamandır güzel bir kırmızı istiyordum. Böyle canlı kan kırmızısı bir ruj istiyordum ama beni yormayacak, kullanırken beni yormayacak bir ruj olsun istiyordum. Onu da Colourpop'tan tercih ettim. İyi ki onu tercih etmişim. Gerçekten inanılmaz başarılı yapıları. Bunun arkasındaki adı düşmüş. Birazdan kontrol edeceğim ama Creeper diye hatırlıyorum. O da şu şekilde. Şu ultra mat rujların yapıları gerçekten inanılmaz. Çünkü müthiş kalıcılar, kesinlikle asla hiçbir ahval ve şartta dudaktan çıkmıyorlar. İstediğinizi yiyip için hiçbir şekilde dudağın ortasında, iç kısmında açılma bile yaşamıyorsunuz. Gerçekten çok kalıcılar ve buna karşılık dudakta hiçbir şekilde ağırlık hissettirmiyorlar. O bazı likit mat rujların yapıları kalındır ve sürdüğünüz zaman böyle hem birbirine yapışır, matlaşır ama birbirine yapışır, hem de bir ağırlık hissi verir. Bunlar gerçekten formülasyon olarak inanılmazlar. Yani marka diyor ki arkadaşım sen bunu al, sür ve bırakıp çık. Beni unut diyor. Yani ben seni her şekilde kurtaracağım, aklım bende kalmasın, sen bunu sür ve çık, bana güven diyor. İşi bana bırak diyor. Gerçekten inanılmaz rujlar. Fırsatı olan herkesin mutlaka en az bir tanesini denemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben Colour Pop siparişimi şu şekilde verdim. Yurt dışındaki birinin evine sipariş verdim. O da gelirken buraya getirdi. Ee, Türkiye'ye gönderim yapmıyor zaten site. Direkt e, kendi sitesi üzerinden Türkiye'ye gönderim yapmıyor. Ama Instagram hesaplarının bu markayı sattığını biliyorum. Orijinali burada da var diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bakabilirsiniz. E, lippie stix ve mat rujları bu şekildeydi. Şimdi farlara geçiyorum. İlk farımız On the Rocks. Yapıları gerçekten o kadar kremsi ki inanılır gibi değil ve parmakla uygulamak çok rahat. Hiç fırçaya gerek yok gerçekten. Karıştırılmaları da çok kolay ve gerçekten kalıcılar. Hiç uçup gitmiyorlar göz kapağından, bazsız bile. Evet, bu On the Rocks. Bir diğeri Bae. Bae de çok iddialı ve bu şeye benziyor. Ee, MAC'in Club farına benziyor. Onu andırıyor yapı olarak sadece. Bu daha mor ve yeşil ağırlıklı. Yeşil yansımaları olan, ağırlıklı mor görünen simli bir far. İçerisinde minik minik lacivert simleri var. Bir diğeri Nillionaire.
O da aslında muadili bende olan renklerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Müthiş aktarılıyorlar farlar. Evet, şurada. Bir de şöyle güzel bir bronz rengim var. Bunun da adı Game Face. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şimdiye kadar kullandığım, denediğim en kremsi ve pigmentasyonu en yüksek ve en kolay dağıtılabilir ve en kalıcı farlar. Şu anda da göz kapaklarımda olan Get Lucky. Şöyle. Ve bu alışverişimin en hüzünlü parçası. Farlarımdan bir tanesi kırık çıktı. Bu arada böyle kavanoz şeklinde bir ambalajı var. Çevirerek açıyorum. Far direkt içeride kalıyor. Böyle bir tık içeride kalıyor. Şöyle göstereyim bunun da rengini. Yani çok ölümcül bir halde değil. Kullanılmaya devam edilir tabii ki. Ama birazcık dikkatli olmak gerek. Şöyle. Ve son iki parçam allık ve highlighter. Bunlar da şu anda yüzümde var ama çok çok hafif uyguladım. Önce allığı gösteriyorum. Bunun adı Birthday Suit. Çok doğal, çok uçuk bir bebek pembesi. Highlighter'ın adı da Wisp. Evet, Colourpop'tan aldıklarım da bu şekildeydi. Bu arada Colour Pop siparişimi aralığın ilk haftası ya da ikinci haftasıydı. O zamanlar vermiştim ama elime ulaşması birkaç gün öncesini buldu anlattığım sebeplerden. Totalde son zamanlarda yaptığım kozmetik alışverişi bu şekildeydi. Gösterdiğim ürünler arasında sizin merak ettikleriniz ya da daha önceden denedikleriniz var mı? Aşağıda benimle paylaşın lütfen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız gelecek videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.